AK Parti ne yapmak istedi de Cumhuriyet Halk Partisi engel oldu? Mesela ne yapmak istedi de biz engel olduk? Bir kanun çıkaracaktı da biz mi engel olduk? Bir kararname çıkaracaktı da biz mi engel olduk?
Alındı bir sefer. Tabii niye alındı onu kimse bilmiyor.
Türkiye'nin bir hava savunmasına ihtiyacı olduğu için.
Kim bize saldıracak?
Suriye, Irak, İran.
Suriye'de,
Eskiden JITEM vardı, insanları takip ederdi, işte vururdu ensesinden falan. Ama bir insan da o yani sonuçta JITEM. Şimdi aynı görevi silahlı insan hava araçları, SİHA'lar yapıyor. Aynı görevi. Aynı görevi.
Niye Libya'ya gidiyoruz? Niye Libya'ya gidiyoruz?
Aynı görevi.
Hafter'i de düşman ilan ettim. Söyledim. Bakana da söyledim. Hafter'le de konuşmanız lazım.
Suriye'nin kuzeyindeki işte Amerikan varlığını ve oradaki silahlı kuvvet, silahlı güçleri nasıl desteklediğini biliyoruz. YPG nasıl desteklediğini biliyoruz. Dolayısıyla
Yani onlar bize mi saldıracaklar? Kim bize saldıracak?
Daha önce ben bu şehir hastanelerini ben, arkadaşlarım hep biz eleştirdik. Yanlış yapıyorsunuz dedik. Bu şehir hastaneleri bütçeye büyük yük getirecek dedik.
Ben biliyorum. Bir süre sonra belki de türban takan kardeşlerimiz takacaktır yani. İlla ömür boyu takacak diye bir kural var. Ben biliyorum bazı evlerde bir kızlardan birisi takarken diğer kız takmıyordu. Ben biliyorum. Şimdi bakın devletin kuralları var, söyledim ben size. Devletin kuralları var.
Bu hükümet dünyanın en doğru işini bile yapsa bizim bu hükümeti alkışlayacak halimiz yok.
Aynı görevi.
AK Parti ne yapmak istedi de Cumhuriyet Halk Partisi engel oldu?
Dünyanın en doğru işini bile yapsa bizim bu
Bir insan da o.
Mesela ne yapmak istedi de biz engel olduk?
hükümeti alkışlayacak halimiz yok.
Şimdi aynı görevi silahlı insan.
Milletin bize verdiği görev bu kardeşim.